Arkadaşlar mitoz ve mayoza ait bölünme evrelerini karmaşık sordukları zaman nasıl cevap vereceğiz? Onunla ilgili bir video sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi bunun iki yönü var. Ee, başta verilen hücreden sona doğru veya sondaki evrelerden başa doğru gitmeniz gerekebilir. Diyelim ki soru şöyle verildi. Sorunun başında iki n eşittir dört olduğunu tespit ettiniz. iki n eşittir dört olanın e, mesela hemen şu soruluyor. Bu hangi evresi olabilir diye sorulduğu zaman bakıyoruz bu böyle iki n, iki n eşittir dörtlü bir hücrenin neyi olabilir? Tek sıra halinde dizilmiş ve ayrılan kromatitleri görüyorsunuz. O zaman diyoruz ki bu mitozun anafazına aittir. Bu hücrenin mitozunun anafazına aittir. Mesela dört olduğunu öğrendiniz. Şöyle bir evre gördünüz. Çiftler halinde dizilme var. Orta ekvatoral düzlemde. Hemen diyorsunuz ki mayoz birin anafazıdır. Diyelim ki şöyle bir hücre gördünüz. iki n eşittir dört olduğunu öğrendikten sonra şöyle bir hücre gördünüz. Bakıyorsunuz ki burada iki tane e, kromozom kalmış. Demek ki bu dört olan kromozom sayısı ikiye düşmüş. Bu bir mayoz bölünmedir. Mayoz ikinin ortada dizilmiş hali mitoza benziyor. Mayoz ikinin metafazıdır diyeceğiz. Veya tersten e, söylemiş olalım. Diyelim ki elinizde şöyle bölünmekte olan bir hücre var. Bunun başlangıçtaki kromozom sayısı bize soruluyor. Bakıyoruz çiftler halinde bir ayrılma var. Bunun mayoz olduğunu öğreniyoruz. Mayoz birin anafazı olduğunu öğreniyoruz. Ve kromozomlarını sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, iki n eşittir dört diyoruz ve baştaki hücrenin böyle olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Veya elimize şöyle bir hücre verilmiş. Başlangıçta bu nasıl bir hücreydi diye soruluyor. Mesela denir ki iki n eşittir dörtlü bir hücrenin mitozudur. iki n eşittir dörtlü bir hücrenin mayozudur şeklinde. Hemen bakıyoruz, burada bir kardeş kromatit ayrılması var. bir, iki, üç, dört kromatit oluşmuş. Fakat bölünen kromozom sayısı kaç tane? bir, iki. Dolayısıyla bu ne olabilir? iki n eşittir ikinin iki n eşittir ikinin mitozu olabilir veya burada çizilmiş olan iki n eşittir dörtlü bir hücrenin mayozudur deriz. Çünkü bu evre, değil mi? Bu evrede ne var? İki tane, e, iki tane kromozomun kardeş kromatitlere ayrılmış şekli var.
Bu ya mitozdur ya da mayoz ikidir. Baştaki hücreyi bilmemiz lazım. Bunun mayoz mu mitoz mu olduğunu öğrenmek için. Bu soruda verildiği için biz buna hemen mayoz ikinin e, anafazı diyebiliyoruz. Ama başlangıçtaki hücre verilmemiş olsaydı, böyle bir hücre verildiği zaman bu <clears throat> iki n eşittir dörtlü bir hücrenin mayoz ikisi olabileceği gibi iki n eşittir ikili bir hücrenin mitozu da olabilirdi. İşte karşınıza bu tip soruların gelmesini de bekleyin arkadaşlar.